Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Trabzon yerel basın olarak Ortahisar'da bulunan 8 Direkli Hamam'a konuk olduk. Yanımızda sayın işletme yetkilimiz Selim Koç ile beraberiz. Selim Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar Nisa Hanım.
Sağ olun, teşekkürler. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için asıl bizler sizlere teşekkür ediyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben ondan önce değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii ki. Tabii.
Selim Koç kimdir?
Selim Koç, ben Trabzon doğumluyum. 1985. Trabzon'un çocuğuyuz. <laughs> Hasbelkader bu işletmeye geldik, işletiyoruz. 88 yılından beri abiler işletiyordu. Biz de yeni katıldık. 6 yıldır bu hizmetin içindeyim.
Başarılarınız daim olsun o halde.
Amin inşallah <laughs> cümlemizin.
Peki şu an izleyicilerimizin de görmek üzere olduğu gibi Trabzon'un simgesi olan, tarih kokan yaklaşık 88 yılından beri bir işletmenin içindeyiz.
Evet.
8 Direkli Hamam'dayız. Burada biraz verdiğimiz hizmetleri öncesinde tarihini anlatabilir misiniz?
Tarihini şöyle anlatayım. Biz 88'den beri işletiliyor ama bu ama 1071 yılında yapılmış Selçuklular tarafından. Osmanlı'nın son dönemlerine kadar açık kalmış. Daha sonra kısa bir süre artık kapalı kalmış, nedendir bilmiyorum. Daha sonra Turizm Bakanı Mesut Yılmaz döneminde burası keşfediliyor ve yeniden restore yapılıyor. Günümüze kadar geliyor. Turizm Bakanlığı da bağlı bir mekan zaten. Ayrıca hamamımızda göbek taşımız, saunamız mevcut. Aynı zamanda profesyonel ekibimiz var. Kese masaj köpük yapıyoruz burada.
Çok güzel.
İnsanlar her halükarda rahatlıyor yani. Geliyor çünkü bura bir rehabilitasyon merkezi de diyebiliriz aslında yani. Geliyor çünkü negatif enerjilerini atıyor burada insanlar. Rahatlıyorlar. Nasıl anlatayım? Daha sonra çıkıyorlar. Burada dinlenme odalarımız var. Üst katta kapalı odalarımız var. Altta kabinlerimiz var. Burada dinleniyorlar. Kuaförümüz mevcut. Her türlü hizmetimiz vardır yani.
Evet. <laughs> Hizmette sınır yok 8 Direkli Hamam'da.
<laughs> Hamam adına. Hizmette sınır yok. Aynen öyle. Zaten 8 Direkli Hamam bugün baktığın zaman Türkiye'de bir marka yani. Çok büyük insanlar, çok büyük ünlüler buraya gelmişler, gitmişler. Hala da gelenler var yani. Mevcut. Biz sabah 6'da açıyoruz, 12'de kapatıyoruz.
İçeride kalma süresi yok. Müşteriler kalabildiği kadar kalıyor ama maksimum 1-1,5 saat kalıyorlar zaten.
Hı hı.
Çünkü içerisi bayağı sıcak olduğu için rahatlayıp tekrar gerisin geriye dönüyorlar. Burada ayrıyeten meşrubatlarımız var. Sodalı ayranımız çok meşhurdur mesela. Sodalı ayran, limonlu soda, maden suyu, Trabzon maden suyu, Kisarna. Bunlar mevcut yani. Biz Trabzon merkezde Ortahisar ilçesi, Pazarkapı Mahallesi, 8 Direkli Hamam Sokak, numara 3. 8 Direkli Hamam zaten. Sokağa da ismini vermiştir.
Evet.
Buradan bulunabilir. Herkes biliyor gerçi de telefon numaramız da 462 322 1012. Facebook sayfamız var 8 Direkli Hamam diye. Instagram sayfamız var aynı şekilde. Buradan da bize ulaşabilirler yani.
Vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hem Trabzon halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Ne demek? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.